Bunun yanı sıra başlıklarda da saydığımız bir mesele vardı. Geçtiğimiz günlerde dedik ya, Anayasa Mahkemesi'ne vermiş olduğu bir karara kızdı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu. Şehirler arası yollarda yürüyüş yapılmasına engel olunmamasına kızdı ve bu nedenle Anayasa Mahkemesi Başkanı'na dedi ki madem güvenli bir ülke, hadi git bakalım işine o zaman, korumasız bisikletinle git bakalım işine, gidebiliyor musun? Bu sözler çok tartışıldı ve bunun ardından Anayasa Mahkemesi'nin bir üyesi evet kendi başına bir tepki gösterdi. Bisikletle işine gitmeye çalıştı vesaire ama yani Anayasa Mahkemesi Başkanı'ndan bir ses çıkmamıştı bu. Bir de kurumsal bir tepki çıkmamıştı aslında. Belki bugünkünü bir nevi kurumsal bir tepki olarak görmek mümkün mü acaba? Belki öyle görülebilir çünkü Zühtü Arslan'ın isim vermeden ifade ettiği bir cevap. Bu cevabın da adresi zaten Süleyman Soylu gibi görünüyor. Çünkü bireysel başvurunun 8. yılı töreni düzenlendi. Bu törene katılmadı kendisi ama mesajı okundu. O mesajındaki ifadeler önemli. Karardan ziyade karar vereni eleştirmek fayda sağlamaz. Verilen kararları okumadan eleştirenler var diyor Zühtü Arslan'ın Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın Soylu'ya cevap olarak okunabilecek sözlerine bakalım.
Güvenliğin olmadığı yerde hak ve özgürlüklerin kullanılması imkansızdır. Güvenliği sağlamak da devletin, bilhassa da yürütme erkinin asli görevlerinden biridir. Diğer yandan güvenlik amaç değil, araçtır. Daha özgür, eşitlikçi ve adil bir toplumsal düzenin aracıdır. Güvenlik sağlanırken temel hak ve özgürlüklerin ihlal edildiği iddialarını incelemek ve denetlemek de en başta yargının, özellikle de anayasa mahkemelerinin asli görevlerindendir. Terörle mücadele tarihinde demokratik devletlerin zaman zaman düştükleri bir tuzak vardır. Bazen hukuku bir kenara bırakarak ya da bir süre askıya alarak mücadele etme zorunluluğundan bahsedilir. Aslında bu tam da teröristlerin istediği şeydir. Anayasa Mahkemesi kararları kutsal metinler değildir. Eleştirilebilir. Dahası eleştirilmelidir. Bununla birlikte yargı kararlarına yönelik eleştirilerin faydalı olabilmesi için asgari iki hususun önemli olduğunu düşünüyorum. Herhangi bir metni eleştirmek için öncelikle onu okuyup anlamak gerekir. Bu yargı kararları için de geçerlidir. Daha kararın gerekçesi bile yayımlanmadan tamamen varsayımlar üzerinden yapılan veya yayınlandıktan sonra okunmadan yöneltilen eleştiriler kamuoyunu yanlış bilgilendirme ve yönlendirme sonucunu doğurmaktadır. Kararlara yönelik bazı eleştirilerden görüyoruz ki kararlarımız okunmadan, bazen de okunduğu halde yeterince anlaşılmadan eleştirilmektedir. Halbuki sağlıklı bir eleştiri okumayı ve okunanı doğru anlamayı gerektirmektedir. Aksi takdirde kararda söylenmeyenler söylenmiş gibi gösterilmektedir.